Merhaba gençler, sizin için bir sorum var. Diyelim ki önünüzde böyle bir kablo veya ip var. Tamamen yere yapışık şekilde duruyor. İki tarafından sabitlendiğini düşünün bunun. Bu sabitlenmiş kablo kesinlikle havaya kalkmıyor şu an. Bu kablonun altından ben bu kahve bardağını geçirmek istiyorum. Tam olarak ortasından geçirmek istiyorum. Bunu yapmak için kabloyu bir tarafından, istediğim tarafından fark etmez hangi taraf olduğu, birazcık salmam lazım. Yani kabloya ek yapmam lazım. Bu bardağı kablonun tam ortasından geçirmek için ne kadar salma yapmalıyım? Salma hareketini yaptıktan sonra bakın, ya da ekleme hareketini, bakın diyelim ki şu kadar ekledim. Bunu ekledikten sonra tam olarak ortasından kaldırıyorum. Artık tabii ki kalkabiliyor ve tabii ki bardak da altından geçebiliyor. Tam orta noktasından geçmesini istiyorum. Benim kablomun uzunluğu masamın uzunluğuyla, sehpamın uzunluğuyla aynı 75 santim. Bardağım da 10 santim. Siz bu ölçüleri değiştirebilirsiniz. 20 santimlik bardak da olabilir, 15 santimlik bardak da olabilir, 100 santimlik yer de düşünebilirsiniz. Bu ölçüleri seçmek size kalmış. Yapmanız gereken şey şu. Bir bardak tamamen yere yapışık bir işte kordon da olabilir, kablo da olabilir, iplik de olabilir, ip de olabilir. Fark etmez, bulabileceğiniz ne varsa. Onun tam ortasından geçmesi gerekiyor bu bardağın. Bunun yapılabilmesi için ben elimdeki kordonu veya kabloyu veya ipliği ne kadar daha genişletmeliyim? Yani boyu şu an tam 75 santim. O yüzden sehpa ile aynı olduğu için gergin. Ben atıyorum 95 santim yaparsam 10 santimlik bu bardak bunun altından geçebilir mi? Ya da en az kaç santim yaparsam geçer. Sorunuz bu. Şimdiden kolay gelsin.